Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, derece için T Y T'yi bitirmelisiniz. Hem de T Y T'yi Ocak on beşe kadar bitirmelisiniz. Ee, bunu size şimdiden ben söyleyeyim. Bu süreçlerde T Y T'ye ağırlık verin. Yani Ocak on beşe kadar e, ders çalışma planı şu şekilde olsun. T Y T günlük yüzde altmış, yüzde yetmiş enerjinizi verin. yüzde otuz A Y T'ye verin. A Y T'ye de dersine gidiyorsanız, okula gidiyorsanız, A Y T konularını bir şekilde görüyorsanız sadece o konuyu halletmeniz sizin için yeterli olacaktır. Çünkü e, artık Ocak on beşten sonra e, tamamen yer değiştireceğiz. Orada bir on beş günlük kamp yapacağız. T Y T'den böyle bol bol deneme, bol bol soru, bol bol tekrar şeklinde. Ardından arkadaşlar A Y T'ye ağırlık vereceğiz. Full A Y T'ye çalışacağız. Bu konuda hiç, yani bu şekilde plan yapmanız gerekiyor. Çünkü A Y T sınavdaki kaderiniz oluyor dostlar. T Y T'yi elli altmış binden mesela yirmi bin, on beş bin A Y T sayesinde ne yapabilirsiniz? Çekebilirsiniz. Aslında A Y T biraz koz gibi düşünün. Ve A Y T çalışmak T Y T çalışmaya göre de daha kolaydır. Ee, şundan dolayı gençler, A Y T'de hem konu kapsamı az, hem soru tarzı az, hem de e, yani nasıl diyeyim, çıkacak yerler belli aslında. Hani mesela ne sorulacağı belli oluyor mesela. Hani türevdir, soru gelecek yer bellidir. Limittir, gelecek yer bellidir. Ama mesela matematikte problemler diyelim arkadaşlarım. Devasa şekilde e, şey var. İmkanınız var. Yani bir sürü, yani bin tane soru çözsen daha rahat soru çözebilirsin halledebilmek için. Ama A Y T kısmında bu şekilde olmuyor dostlarım. O konuda hani bunu böyle düşünebilirsiniz. T Y T'de bir de çok konu var. Eee T Y T bence aslında biraz daha nasıl diyeyim seçici oluyor dostlar ya. Hani ben şöyle düşünüyorum mesela T Y T'de aslında iyi yapmanız gerekiyor bir şekilde. Çünkü T Y T'ye boşlamak, e, ben sadece A Y T çalışıyorum demek de doğru değil. Çünkü T Y T gerçekten hani e, bitirilmesi gereken bir yer. Çünkü A Y T'nin aslında temel taşları T Y T'den geçiyor. T Y T'niz ne kadar güçlü olursa otomatikmen A Y T'niz de zaten o kadar güçlü olacaktır dostlarım bu konuda. Benim düşüncem bu şekilde. Kusura bakmayın dostlar, hani konuşuyorum aynı şekilde bazen nefes almada sıkıntı yaşıyorum maskeden dolayı da. Ee, şu an dışarıda olduğum için de e, yürüyorum ama yine de maske takmak istedim. Bir siz de dikkat edin dostlar. Yani ne olursa olsun e, maskenizi muhakkak takın. E, yani sıkıntı yaşamayın. Sonuçta her şeyin çözümü var. Sağlığın çözümü arkadaşlar gerçekten yok. Allah korusun bir şey olursa geri gelmesi daha zor oluyor. Onun dolayı sağlığınıza dikkat edin. Bu konuda hani böyle ben e, uyarmış olayım. Zaten sizler dikkat ediyorsunuzdur muhakkak ama yine arkadaşlar bilinçli olalım. Yani olmayan da uyaralım bence. Sonuçta hepimizin sağlığı. Yani genciz, bize bir şey olmaz demeyin. Evde yaşayan anne babanız var. Onları düşünün. Onu öyle davranın bence.
Bu arada arkadaşlarım, e, T Y T'nin e, aslında size bir taktik daha vereyim. Ben bunu genelde koçluk yaptım öğrencilerime anlatıyorum ama e, gelin size de bunu söyleyeyim ben. E, T Y T'de mesela nasıl çalışacaksınız, tamam mı? Şimdi T Y T'de muhakkak arkadaşlarım konuyu iyi kavramanız lazım. Konuyu bilmeden soru çözmeye çalışırsanız zorlarsınız. Bak ben bunu size açık ve net söyleyeyim hani. Hiç lamıcım yok bu işin. Önce konu çalışacaksınız. Konuyu iyi çalışacaksınız. Konuyu iyi kavrayacaksınız. Ardından da soru çözüm çözeceksiniz. Konuyu bilmeden sakın ama sakın soru çözmeye çalışmayın dostlarım hani. Bu konuda açık ve net söylüyorum sizlere. Çünkü konu eğer bilmezseniz sıkıntı yaşarsınız. T Y T'nin en kolay, en güzel yolu bu şekilde arkadaşlarım. Konuyu olabildiğince mantığını kavrayarak çalışın. A Y T'de konu çalışmanız daha kısa sürecektir. Sakın A Y T ile T Y T'yi e, kıyaslamayın bu konuda. T Y T'nin konuları biraz daha uzundur dediğim gibi. E, pes etmeyin, sıkıcıdır. Ama yapacak bir şey yok. Ve T Y T'de de ilk önce de sınavda her sene konu gelen yerlere ağırlık verin. İlk etapta. Yani şunu deyin kendinize. Şu konudan sınavda kesin soru geliyor e, ve ben bunu çalışmalıyım. Vereceğim taktiğe gelin dostlar. Biraz <laughs> o arada düşündüm aslında. Yani ben bunu koçluk yaptım öğrencilerime söylüyorum ama size de anlatmak istiyorum. Sonra sizler de burada emek veriyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz. Mesela bir konuya çalışmaya başlamadan önce muhakkak arkadaşlarım o konunun çıkmış sorularına bir göz gezdirin. Yani bazı öğrenciler bana şunu diyor ya, nasıl not almalıyız diye. İşte aslında not alman gereken yerler aslında bunlar. Nasıl yani hocam? Mesela fonksiyonlar. Örnek verelim, matematikte örnek verelim. Ya da fizikten, kimyada önemli değil. Önce çalışmadan önce konuya şöyle çıkmış sorulara bir göz gezdir. Şöyle bir çıkmış sorulara bir bak. Bu adamlar ne sormuş, ne, ne sınavda ne çıkmış diye. Ardından da orada çıkan soru tarzlarındaki konulara ağırlık ver. Mesela bileşke fonksiyon örnek veriyorum değil mi? Sana çıkma ihtimali çok yüksek. Ters fonksiyon çıkma ihtimali çok yüksek. İşte ne bileyim kümelerden mesela o şekil, kesişimler, birleşimler, farklar önemlidir mesela. E, bunlara bakman gerektiğini mesela anlıyor olman gerekiyor. Hani bunun gibi e, konu çalışırken de bu kısımları gördüğün zaman da işte oraları not alacaksın. Anladın mı dostum? Hani sen sınavda sana çıkacak konu yerlerine not alman gerekiyor. Yani adam bir not alıyor, sallıyor, sallıyorum on sayfa çalışıyor, beş sayfa not çıkartıyor. Arkadaşlar bakın bu da yanlış. Sen on sayfa çalıştığın yerden beş sayfa not çıkartmaman gerekir. Yani her şeyi de not olarak yazmaman gerekir. Yazman gereken yerler sadece sınavda çıkması yüksek olan yerler olması lazım. Bu bilinçle ders çalışıyor olman lazım. Ve bu kurala uyarsanız, bu dediğimi yaparsanız inanın çok ama çok ama çok rahat edersiniz. Bu konuda dediğim gibi içiniz rahat olsun dostlarım.
Sen ne diyorsun?
Video çekiyorum, hadi görüşürüz.
Allah Allah.
Aynen kanala.
Kaç kaç bin var?
Ha, hadi görüşürüz.
Ee, anladık mı dostlarım? Olay bu, tamamen bundan geçiyor. Ee, bir <laughs> abimi gördüm de, e, gördüm abi de eski bir futbolcu. Ben de eskiden futbol oynardım. Gaziantepspor'da falan oynadı. <laughs> Orada ona baktım, ona selam verdim. Kusura bakmayın dostlar. Ee, işte çevre mahallemizdeyiz. Orada video çekince insanlar bizi daha kolay bir şekilde tanıyabiliyor dostlarım. Arkadaşlar olay bu. Ee, ders çalışmanın mantalitesi bu. İnanç, inanmaktan geçiyor. Düzgün olmaktan geçiyor. Yani düzgün, düzgün planlı bir şekilde ilerlemekten geçiyor. Ne istediğini bilmekten geçiyor. Neye çalıştığını, neleri yaptıp, neleri bitirip, neleri bitirmediğini bunlardan geçiyor. Sen eğer bunlara dikkat edersen de bir sıkıntı yaşayacağını ben tahmin etmiyorum dostum. Yani senin kafan, bilincin tamamen bu yönde olsun hani. Bu hafta ya çalıştığın programı sakla, atma. İki hafta sonra, üç hafta sonra bir bak. O hafta ne çalışmışsın? Kaç tane soru çözmüşsün? Kaç tanesi doğru gelmiş? Kaç tanesi yanlış gelmiş? Bunların hepsini biliyor olman lazım. Yani senin e, neleri bitirip neleri bitirmediğini, neleri yapıp neleri yapmadığını görmen lazım ki ona göre yol alman lazım arkadaşım. Bunlar önemli şeyler, önemli bilgilerdir. Bunlara ne kadar çok ağırlık verirseniz de sizin için o kadar ama o kadar çok faydalı, iyi olur dostlarım. Benden sizlere demesi. Denemeyi nasıl çözeceksiniz? Deneme analizi nasıl yapacaksınız? Onu da yeri gelmişken söyleyeyim dostlarım. Bakın arkadaşlar, denemeyi her hafta çözün. Hocam ben konuları bitirmedim. Ya ben zaten senin konuları bitirmediğini biliyorum, merak etme. Ama deneme çözme alışkanlığı kazanmak için bu denemeleri çözmeniz gerekiyor. Sen şunu düşün sadece. Sadece denemede gördüğün, çözdüğün yerlerden sorumlusun. Fazlasını çözebilirsin. Sıkıntı yok. Ama gördüklerinden de yüzde yetmişini yapıyor olman lazım. yüzde seksenini yapıyor olman lazım. Ama sen gördükleri içerisinden yüzde yetmiş, yüzde seksenden aşağı yapıyorsan o konularda eksiğin vardır. Ve o konuları bir daha gözden geçirmeni şiddetle tavsiye ederim. Deneme analizini muhakkak yapıyorsun. Deneme analizi yaparken gördüğün konuları açıyorsun. Konunun neresini anlamamışsın, nerede sıkıntı yaşamışsın. Bunların notunu alıyorsun. Eksiğin mi var, işlem hatası mı var, dikkatsizlik mi var? Bunun kararını veriyorsun. Ardından hemen o konuyu, o kısmını hallediyorsun ve denemeni bir güzel kapatıyorsun. Tamam mı dostlarım? Olay budur. Şimdi eve gidiyorum. İşte parktaydım arkadaşlarım. Biraz orada biraz kafa dağıttım, kafa dinledim diyeyim. Bizim evde tadilatta dostlarım, ben ondan dolayı. Şimdi eve gideceğim. İnşallah sizlere limit konu anlatımı yapacağım dostlarım. Limiti anlatacağım sizlere. Sonra türev, integral. Ee, bunları artık anlatmanın vakti geldi bence. Ee, eski videoları izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok ama ben bir de bu konuları e, şöyle adam akıllı tablet üzerinden sizlere üzerinden geçmek istiyorum. Bunları anlatmak istiyorum.
Ve inşallah sizler arkadaşlarım e, çok daha iyi anlayacaksınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Mikrofon yoktu. Dışarıdan ses falan gelse kusura bakmayın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.